Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Bir sakin olun, bir durun efendim, bir sakin. Ee, Aragaz başladı. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma sizi birazdan ele alacak, cillop gibi yapacak. Sinirinizi falan komple çekip in, böyle inci gibi yapacağız. Lop et ya, lop et. Gideceğiniz yere kadar. Öyle mi Pascal?
Evet abi. Öyle. Günaydın.
Hanımlar beyler, karşınızda bir tavır takınış, bir duruş ediniş, Türk zenciliğinin kurucusu ve onursal başkanı. Kameron Fransız Türk ortak yapımı bir mozaik, sporcu, şovmen, sunucu, oyuncu, dilbaz, inci dişli zenci, Barack Obama'nın can düşmanı, Papa'nın has evladı, Angela Merkel'in kırığı, İngiltere Kraliçesi'nin aygırı. Please welcome Pascal Nouma.
Estağfurullah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim abi.
Ee, iyi oldu değil mi Pascal?
Evet abi. Ne girdin be?
Hadi abi şimdi de sen bana yap aynısından, beni öv hadi abi.
Tamam. Ee, e, aa, şimdi şöyle yani.
Senin Allah belanı vermesin herife.
Ee, ya kızma ya.
Allah Allah. Pislik. Pislik. Hiç mi iyi bir şey izlenim yok anlatıp şey?
Ama Kadir, seni övmeye gerek yok.
Niye?
Sen ismin marka. Kadir Çöpdemir. Yeter bu kadar.
Pascal numara yapma bana çakal. Duymak hoşumuza gidiyor bizim de herhalde. Allah Allah. Nazla beni biraz.
Ne yapayım seni?
Nazla.
Nazla bak. Ne demek o?
Yani böyle bazen herkes kendisine sevimli kedi yavrusu muamelesi yapılsın ister ya. Yani hani istemez mi?
Bilmem. İster mi?
E, kadınlar sana hep kedi yavrusu gibi davrandıkları için tabii farkında değilsin sen. Ama sen kadınlar için kriptonit gibi bir şeysin.
<laughs> Kriptonit. Ne lan?
Abi Süpermen yok mu?
Var.
E, hani onun süper güçlerini etkisiz hale getirip onu o savunmasız bırakan hani bir şey vardı ya, bir madde ne olduğunu bir daş gibi bir şey. Kriptonit değil miydi o? Hani Süpermen onu tuttuğu vakit eli ayağı boşanıyor.
E?
E, kadınlar da seni gördüğü vakit öyle olmuyor mu?
Aa evet.
Ö- öyle bir yetkin var. Kavun tatlı. Ben ne yapayım ya?
Hem de top atan kavunu, top atan.
Ama Kadir, ilişkilere saygılıyım.
Ha, araya girmem diyorsun.
Bazen gidiyorum. Couple.
İlişkisi olan her kadın benim bacımdır diyorsun.
Aynen öyle.
İlişkisi yoksa işte ben de senin bu ötekileştirmeden, bu standartsız, bu eşitlikçi tavrını seviyorum Pascal.
Saldır Beşiktaş. Sağ ol canım.
Bütün bekar ve yalnız hanımlara eşit mesafedesin.
E mecburuz.
E, gerçekten hanımlar, Pascal'la fotoğraf çektirirken çok dikkat edin. Sizin için hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Ha, ben bunu gözlerimle gördüm. Yani tavsiyem şu. Resim, fotoğraf çektiriyorsunuz diyelim. E, Pascal'ı ellemeyin mesela. Mesela elini beline falan atmayın.
Abi ne yapıyorsun ya?
Yavrum ben onların iyiliği için söylüyorum. Vatandaşlık vazifemi yapıyorum Pascal. Neyse. E, başlayalım artık. Yani geyiği uzattıkça uzatıyoruz. Twitter adresimizi ver yavrum.
Pascal Askışgi Kadir.
Tweet. Tweetlerinizi bekliyoruz.
<laughs>
Pascal alt çizgi e, Kadir adresine tweetlerinizi bekliyoruz. Hashtag de vereceğiz.
Açlar.
Hashtag.
Açlar mı?
Efendim e, bak şimdi yal, yalım yalım yalvarıyoruz.
He.
Yalım yalım yalvarıyoruz. Elinizi ayağınızı atlıyoruz. Allah rızası için tweet atın.
Atın be.
Ne olur be abi.
Tweet atın be.
Ya şimdi bu kadar inledikten sonra tweet atmayanın var ya iki kaşının ortasında e, sivilce çıksın be.
Ya Kadir ne yapıyorsun ya?
Abicim milleti zorlamamız lazım Pascal. Bu bir yol arkadaşlığı, sen bunu anlamıyorsun ya.
İyi peki.
Evet. Efendim başlıyoruz yeni güne. İnşallah hayırlı işlerin, bol gülüşlerin olduğu bir gün olur. Ee, senin e, Instagram adresi neydi yavrum?
P numara yirmi bir.
Benim neydi yavrum?
Kadir Çöpdemir.
Bravo. Kadir Çöpdemir.
Kadir Çöpdemir.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Sevişirken camdan düşüp öldüler.
Abi bunlar sevişmemiş. Kendiliğinden geçmiş.
Evet, e, Çin'in Hubei eyaletinin başkenti Wuhan kentinde evlerinde sevişen çift e, pozisyondan pozisyona akarken herhalde cam e, kenarına gelmişler.
Hı? He?
Sonra e, camın kırılması sonucu maalesef yani biraz trajik yani sonu, doğruya doğru kötü.
Kötü. Kadir kötü ya.
E, yani bir taraftan kötü ama bir taraftan da yani bulunduğun durumdayken ölmek de değil mi tam bir yani zevkin şahikasına çıkmışken ölmek de bilmiyorum ki Pascal.
Görmüşler mi abi?
Neyi görmüşler mi?
Ne yaparken düşerken?
Anlamadım Pascal.
Abi ölüyor bunlar?
Hı. Bunlar ölü. Ölü ölmüş yani.
Yerde buldular.
Ölü ölmüş.
Evet.
Evet.
Yerde buldular.
Buldular.
He? Nasıl anlamışlar?
Abi çıplaklar ve misyoner pozisyondalar.
Bu mu yani? Oha, pozisyon.
İşte misyoner.
Ayrılmışlar.
Kitlenmişler. Sen on iki, on ikinci kattan düşerken nereye ayrılıyorsun Pascal?
Au! Onu ne ya?
Ya bilmiyorum canım, ben onu uydurdum da yani ama Allah'ım Allah muhafaza on ikinci kattan, hayır hayatım sen bir defa bina güvenliğinden emin olmadan, yani böyle ölünün arkasından hakikaten saygısızlık etmek istemiyorum da, yani bina güvenliği, inşaat kalitesinden haberin olmadan sen ne cam fantazisi yapıyorsun be abi?
Ay. <laughs> Ya Kadir ya. Ama Kadir.
Bugün birçok plazada, birçok rezidansta çift cam var, orada bile ben güvenmem.
He? Cam açılmaz.
Hayır, hayır cam açılmaz da yani, yani rezidanslarda şey yok mu abi, kalın cam yok mu? Ona rağmen yani bir cam fantazisi yapar mısın? Yapmazsın. Değil mi?
Yapmam.
Ee, işte o. Ha.
Ama Kadir şöyle düşün. Mutlu öldüler.
Mutlu öldüler. Ya böyle bir çok çirkin bir anım var benim ya.
Öldü mü?
Yok. <laughs> Geri zekalı öyle değil.
<laughs> Ne bileyim ben ya.
Yavrum şehir Amsterdam.
Ee, camdasın.
Hayır şöyle olağanüstü bir oteldeyim kanal boyunda.
Ee,
Yani böyle suitim trak ayıptır söylemesi.
ee,
Ee, yani yatak odası kısmı arkada, önde bir oturma grubunun olduğu bir oda var.
evet.
Ve kanala bakıyor.
Ha. Hangi kanal?
Yaz günü, ya işte oradaki kanallardan birine bakıyor.
Ee, ee.
Yaz günü. Ondan sonra o şey yarım balkon diyeceğimiz, hani onun Fransız balkon bile değil aslında.
Hmm, evet evet.
Yani şey, onu açmışız. <clears throat> Sonra birden tutkunun bedeni saran ateşinin <laughs> fizyolojik etkisinin kinetik enerjiye dönüşmüş haliyle.
Ha, dümene geçtim.
<clears throat> Evet. Neyse hadiseden sonra ama dedi ki ya, ya cam da açıktı falan filan. Ben dedim ki lan en üst kat yani orada biliyorsun Amsterdam binaları dört katlı, üç, dört, beş katlı fazla da değil yani kim görecek lan falan filan derken
E, kimse görmez ha? Ha? Ne var? Ne oldu ya?
abi karşıda bir kafe var.
Aa, e, oo.
Hemen e, üstünü giyinirsin. Apar topar aşağıya inersin.
<laughs>
O kahveye gidersin.
Çakal. Check out ha?
Evet. Çek abi, kahvede otur, kafede otur, bir bakarsın ki kabak gibi gözüküyor.
Ne diyorsun Kadir ya?
Yani Amsterdam'ın e, acımasız yargıcı da o gün belli olmuştur açık söyleyeyim. Hala düşündükçe yüzüm kızarıyor.
Kadir.
Ha?
Yapacaksa herhalde.
Abi bereket orada böyle şeyler olmaz diye düşünüyorsun ama hakikaten korkunç bir şeydi. Bu yıllar önce oldu da hala düşündükçe yüzüm bayrak kırmızısı oluyor.
Allah korumuş ya.
Neyse oluyor böyle şeyler hayatta.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal soru gelmiş.
Kadir. Kimden abi?
Ercan Geçkin.
Ne soruyor abi?
beş senelik evliyim.
Oh, yüz sene olur inşallah.
Ha, amin. Beş senelik evliyim. Benim hanım nişanlıyken e, kuş gibi yiyordu.
Hı.
Şimdi çok fazla yiyor. Tutamıyoruz.
<laughs>
Çok kilo aldı. İnce kadın gitti, bir meteor geldi. Bunda benim bir hatam var mı?
Kabahat sende oğlum.
Bravo. Bravo. Ben de aynı teşhisi koyuyorum.
Değil mi?
Bütün kabahat senin Ercan kardeşim. Neden?
Abi çok basit. Kadını mutlu edemiyor.
Yani böyle direkt söylemeyelim de Paskal'cığım.
E ne diyeceğiz abi?
Adamın adını soyadını söyledik. E, yani ilgi istiyor diyelim yenge.
Ah.
Ercan'ım yenge ilgi istiyor. Kadın bünyesi böyle Ercan. Yani e, ilgi görmediği zaman e, ruhunda bir boşluk oluyor. Ondan sonra o boşluğu da hamur işiyle, börekle, çörekle, efendim kekle. E,
O da saçma abi. Börek olur mu ya? Olur. Ama kol böreği.
evet yani neyse senin ruhunda bir boşluk varsa e, tabii bunu kol böreği dolduramaz yani.
<laughs> Ha.
İstediğin kadar ya, değil mi efendim? Yani e, ko- kocası bir şey yapması lazım.
Evet.
Bir yardımcı olması lazım. Yani adamın bu boşluğu doldurması lazım.
Evet.
Bakınız hanımlara sesleniyorum buradan. Bakın. İster sevgili olsun. Bak ister evlenmiş olsun. Efendim e, birlikteliğe adım attığınız zaman şunu bilin. E, biz erkek milleti bildiğin keresteyiz yani. Mal. Mal ya, bildiğin mal müdürü. Yani ona yontmak, şekil vermek, efendime söyleyeyim e, bir şey katmak e, hanımların elinde. Net.
Doğru.
Net.
Yüzde yüz.
Yani erkek kadın elinde bir oyun hamuru Pascal. Ona kadın şekil verecek. Şekil vermezse erkek hoşurik gibi kenarda kalır.
Ne gibi?
Hoşirik.
O ne lan?
E, göstereceğim ben sana.
<laughs>
Değil mi? Yani o olmaz öyle hoşirik gibi olmaz. Ben açık söylüyorum bak. Bir, biz erkeklerin ruhunda e, boşluk olmuyor Pascal.
Ruhsuz muyuz?
Ya hayır hayır ben öyle demek istemiyorum ama yani bir kadın ruhu gibi de değil bizim ruhumuz.
Buna mı diyorsun?
Daha keresteyiz, anlatabiliyor muyum? Yani e, koy erkeğin önüne yemeğe, ütüle gömleğini giydir, tamam o, o uyusun. Ama kadın öyle değil, bir incelik istiyor Pascal.
Sen var ya, duayensin be.
Yavrum, yavrum, yav, yavrum yapma yavrum yapma, utandırma beni.
Ne laflar bunlar?
Yani bu tamamıyla e, yaşanmışlıklar, yaşadık, başımızdan geçti, o yüzden söylüyorum. Yoksa bak geçen gün ne oldu?
Ne?
Oturuyoruz.
Ee?
Yan masada bir kız başka bir kızla sohbet ediyor. Kızın biri dedi ki ya dedi bugüne kadar o kadar çok ilişkim oldu ki dedi. Hiçbir ilişkimde dedi yeteri kadar ilgi görmedim dedi. Bak.
Allah Allah ya.
Bak. Bak bu, ben sana yemin ederim abi bunu söyleyen kızın yaşı eğer on sekiz ise on, on dokuz değil yani on sekiz yemin ediyorum bence. Ha.
Velete bak.
Evet abi daha on yedi on sekiz yaşında feleğin çemberinden bilmem kaç kere geçmiş kız. Lan biz bilmem kaç yaşında nasıl zapt edeceğiz Pascal'ı efendim?
Abi bize ne?
Ya Pardon affedersin, evet bize ne de ama yani benim söylemek istediğim şey mesela kız kendi istediği hayatı yaşar. Özellikle e, din, bu yaştaki dinleyicilerimize sesleniyorum ben. Yavaş yavaş yaşayacaksınız yavrucuğum. Acele etmeyeceğiz ya.
Evet.
Yavrum yirmi yaşına gelmiş genç kızın elli yaşındaki gibi tecrübesi olur mu ya? Ha? Olmaması lazım.
Olmamalı.
Tabii, tabii sakin olalım abi. Bu nedir arkadaşlar?
Her şeyin yaşı var.
Yaşı var tabii. Kızları gazladılar. Özgürsün, bireysin, yürü hadi falan. Erkekler gibi tadını çıkar diye. Ondan sonra ne oluyor abi? Geliyor mesela on sekiz yaşına rakam olarak ama ruh yaşı kırk.
Yaş.
Olmaz.
Erkekler?
Abi erkekler mal olduğu için kayıt siliyoruz biz. Yani böyle bir şey var. Mesela atıyorum on sekiz yaşında çok hızlı yaşıyor. Ama kaydı devamlı sildi, aklında tutamadığı için mal. Anladın mı? otuzunda da aynı salaklığı yaparız biz. Aynı heyecan, aynı şey yani.
<laughs>
Kadında kayıt silinmez ama abi.
Kadir elini ver. Öpeceğim abi.
Estağfurullah, estağfurullah can, canım, canım, canım ama ama tamam da abi o zaman ucundan.
Allah aşkına. Ad verdim, ad verdim. Öpeceğim abi ya. Ah.
Sağ ol kardeşim, berhudar ol kardeşim benim.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi.
Ay ay ay. Hangi an ya?
O benizlerin sarardığı, o duyguların tosardığı çılgın an. Şiir dünyasının inşaatı açılmamış yeşil ve sisli yamaçlarında yaldır yaldır dolandığımız büyülü an, şiir anı.
Sen mi yazdın?
Ben yazdım, ben yazdım. Kotramla dün gece Boğaz'da dolaşıyorum.
Neyle? <laughs> Neyle? Korktun ne lan?
Kotramla, kotram tamam.
<laughs>
Benim otuz beş metrelik kotram var ya.
Ee?
O, onu şey limanında, e, Port, Portsmouth, ha, Portsmouth limanında e, yaptırmıştım İngiltere'de.
Yapma ya.
Ha ha.
Kod ver.
Kotra. Böyle bordo, bordo şambrımı giyiyorum, kurvaze bir e, konyak açıyorum.
Ee?
Teknemle böyle Kız Kulesi'ne doğru gidiyorum böyle.
Ee?
Ona Üsküdar açıklarında aniden bir ilham geliyor bana. Bak, bak şapka da var kafada.
Allah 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 Kadir ya.
Şa- şapka da var şey gibi.
Ee?
Neydi o adamın? Hugh Hefner gibi.
Çok merak ettim abi.
Şiiri mi abi?
Yok. Senin kotrayı. Oğlum. Senin evdelerin yok.
Kardeşim Allah Allah, ben bütün mal varlığımı bildirmek zorundayım. Kotram var, şeyim var benim, Allah Allah. Denizci bir bünyem var ya. Denizcilik bizde aile geleneği.
E Kadir sen Elazığlısın.
Evet.
E, orada deniz yok.
Yavrum deniz yok da hayal etmek de mi yok, Allah Allah. Neyse efendim, tatavayı kes, sen ne araya kılçık atıyorsun ya? Romantik bir fon ver, ben şiir okuyacağım.
E, tamam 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 geliyor geliyor. Kotraymış ya.
Üsküdar'da bir akşamüstüydü. Güzel bir yerde oturduğumuz Kız Kulesi'ne bakan masada sen, ben, bir de profesör, bir de dekan dedim. Dekan, sen miydin bu manita işlerinden çakan? Yok abi ben değilim dedi. Senin sorduğun Tarık Akan. Dedim dekan, bu cümledir buram buram kafiye kokan. Dedi abi sen oldun bu kafiye işini aklımıza sokan. Üsküdar'da bir akşamüstüydü. Açılmıştı tokan. Şimdi gel bana sevdiğim her bir tarafıma tokan. Üsküdar'da bir akşamdı, sen geldin. Üsküdar'da bir akşamdı, ben geldim. Üsküdar'da bir akşamdı, baban geldi. Ve bir kaçış hikayesiydi başlayan. Baban oldu beni arkadan arkadan taşlayan. Üsküdar'da bir akşamdı. Topukladım sevdiceğim. Sonra topuk vurdu, ben durdum. Babam vurdu, ben durdum. Babam vurdu, kudurdum. Babam beni yüzü koyun bir ağaca bağladı. Üsküdar'da bir akşamdı. Validemiz ağladı. Martı sesleri yükseliyordu sessizliği yararcasına. Babam vuruyordu belime odunu sanki kırarcasına. Gözlerim etrafa bakınıyordu medet ararcasına. Ulan dedim babalık, ortalık kalabalık. Bak yapmıyorum bir kabalık. Yoksa dedim kızına da sana da e, daha kime dedi, kara kediye dedim. Kara kedi nerede dedi. Suya gitti dedim. Su nerede dedi. İnek içti dedim. İnek nerede dedi. Yapıştırdım lafı. Nalıma da vurdu, mıhıma da vurdu. Hayınsın oy, zalımsın oy, balımsın oy. Nasıl buldun Pascal?
Bir anlamadım abi.
Yavrum bu sefer bir ince sanat yapalım dedik.
<laughs>
Anlamadın ince sanat. Allah'ın Fransız. Ya arkadaşım ya bilmiyorum. Ben sana şiir okuyan da kabahat ya.
E, abi kusura bakma. Saçma olmuş ya.
Nasıl? Şiir ne güzel şiir oldu ya.
Abi.
Sanat bu ya.
Zaten kontra saçmaydı.
Öyle mi? Niye saçmaydı lan?
Abi yok ya. Ne kontrası ya?
Peki tamam tamam devam et.
Standarttır o.
Tamam yapıştır sen yapıştır.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Önce yaya projesinde yayaya otomobil çarptı.
Allah Allah.
Sürücüleri trafikte e, yaya haklarına saygı göstermeleri için gerçekleştirilen uygulamada e, bir Alman turist bir aracın çarpması sonucu hastanelik olmuş.
Ne demiş bu abi?
Şimdi evet e, haberde onu arıyoruz.
<laughs> Antalya mı?
Manavgat, Antalya'da, Antalya.
Öyle mi?
Ha, Antalya evet. Evet evet.
Alman. İsmi ne abi?
Alman vatandaşın ismi Heimüscher Rim.
Ha, ne?
Heimüscher Rim. Ne bileyim lan, yazıyor işte orada bak, Allah Allah.
Ee, ne olmuş abi?
Şimdi abi orada bir bölge yayaya, önce yaya adıyla şeye kapatılmış.
Ee,
Ondan sonra e, yola kapatılmış.
Yola.
Bu yeni oluyor. Yağmur da varmış. Hatta e, turist yağmurdan etkilenmesin diye şemsiyeyle korumaya çalışmışlar. İlk müdahale yapmış vatandaşlar. Ondan sonra e, oraya girmiş araç. Alman turist de girmiş. Ama bu, ben burada kabahati araçta bulmam. Al, sen kardeşim sen ne bakıyorsun orada önce yaya buraya araç giremez falan, manyak mısın?
Alman da. Değil mi?
Ama tabii o da Almanya, bilmiyorum. Bak Pascal olsa girmez.
Girmem.
Tabii yıllarını buraya verdi. Burada bir, bir şey bir, bir şey olur der.
Ben biliyorum abi. Koyun, koyun bir yere girer.
Tabii biliyorsun e, inek düştü okey oynayanların kafasına da ağır yaralandılar.
Evet. Büyükbaş.
Tabii yani neler oluyor neler yani bak açık söyleyeyim, hastanelerimizde acil servis var ya.
Evet.
Bir de görünmez kaza servisinin olması lazım hacım. Ne oldu, sessiz kaldın?
Ee, G K S.
G K S görünmez kaza. Çünkü gör, hani bize mahsus bir şey ya, görünmez kazaya uğradı. Lan nesi görünmez kaza? Adam işte burayı kapatmış trafiğe ama ona rağmen araç giriyor, Alman'a koyuyor.
<laughs> Deniyor.
Ee, niye girmiş? Zaten gözaltına almış da suç. Ama bunda da gözaltına alınıyor biliyorsun, adam ölse bile Allah korusun. Ha, hiçbir şey olmuyor ki, bu yaralanmış, hiçbir şey olmaz.
Bir olmuyor abi.
Onun için bu görünmez kaza işinden yürümemiz lazım Pascal.
Evet abi.
İnek düşüyor, görünmez kaza. Arabacın girmeyeceği yere araç giriyor, Alman'a fırlatıyor, görünmez kaza.
<laughs>
Biz görünürü görünmez mi kılıyoruz acaba? Ne oluyor ya?
Abi burası var ya. Enteresan.
Evet abi.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Pascal.
Efendim Kadir.
Ee, tanışma siteleri var biliyorsun internette.
Evet, sadece internette yok.
Ee, yok be, ben internet yani siteler yok mu abi sanal alemde? Başka nerede var?
Abi tamam var ama gerçekte de var.
Gerçek hayatta nasıl oluyor lan? Öyle site mi olur ya? Nasıl yani?
Ataşehir var. A- acayip tanışma oluyor.
He, onu diyor. Ya garsoniyer çokmuş Ataşehir'de ha.
Ya acayip.
Party home falan ha.
Evet acayip ya.
Party house vay. Pascal var ya, şeytanın yattığı yeri bile bilmiyorsam ben ne olayım ha.
Hı. Estağfurullah.
Ama mevzuyu değiştirdim bak, ne diyecektim ben? Ne?
Ne diyordun?
Ha, bu arkadaşlık sitelerinde tanışıp evlenenlerin sayısında son yıllarda büyük artış varmış.
Hey de güzel abi. Ahmet tut hepsini.
Hatta artık sistem şöyleymiş Pascal, bir form varmış, kişilik testi gibi bir şey.
Ha?
Onu dolduruyorsun, sonra siteye üye oluyorsun.
Hı.
Sana uygun olacak eşi onlar sana yönlendiriyorlar. Yani sen aramıyorsun.
Vay. İyiymiş abi.
Biz de girelim mi ya şu işe?
Hangi işe?
Ee, çöpçatanlık işine abi.
İnternetten.
Hayır, radyoda.
E nasıl olacak?
Aa, ne demek nasıl olacak kardeşim? Yalnız e, kadın olsun erkek olsun bize nasıl bir insan istediğini yazacak.
Nasıl verecek?
Mail atacak abi.
E?
E biz de onları eşleyeceğiz abi. Bak diyeceğiz sana uygun bu diyeceğiz. Mahlas isim kullansın. Ha.
Kadir ya bir gecelik isterse?
Çüş.
Ama olur. Öyle bir şey olursa var ya döverim abi.
Hayır hayır hayır. Öyle bir şey olur mu canım? Öyle bir şey isteyen olursa gider beraber döveriz. Girelim mi bu işe Pascal?
Kadir ya bize göre gecesi bize uygun kız.
Efendim? Yo abi bak dükkanda çapkınlık olmaz. Sen betimizi bereketimizi düşürme. En birinci esnaf kuralı bu abi. Ee, gerçi artık öyle esnaflık da ölüyor be esnaflık şey.
E gelin o zaman.
Tamam yani şudur efendim bak e, nickname diyorlar değil mi? Yani mahlas eskilerin tabiri. Mahlas isim de koyacaksınız. E, bize mail atacaksınız. Biz onların arasında bir eşleşme yapacağız.
Bakacağız.
Bakacağız matrak şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
E, resim de koyun.
<laughs> Ya koymasanız da olur. Yok be manyağa bak.
Olsun olsun ama. Tam boy tam boy.
Neyse. Ha şey mi istiyorsun? Böyle yandan profil.
Tabii abi. Öyle mi abi ya?
Yok abi şaka yapıyor bu hanımlar beyler. Siz keyfinize bakın.
Ama şaka değil ya.
Aragaz et metro f m nokta com nokta tr'ye bekliyoruz efendim. Niyeti ciddi olanlar mail atacaklar. Nasıl bir eş istediklerini mutlaka yazacak. Yani kendilerini anlatacaklar.
Evet.
Nasıl bir eş istediklerini de yazacaklar.
Onun için foto lazım.
Hay s**can fotona ne taktın lan fotoya Allah Allah.
Ne ya?
Neyse.
Hadi görelim abi.
Hmm. E biz şimdilik yani e, trial versiyon.
Ha.
Efendim promosyon amaçlı bedava yapacağız.
Tripod.
Tabii bedava olacak.
<laughs>
Sonradan <laughs> iş ciddiye binerse biz de bir ajans kurup milleti evlendiririz yani. aragaz et metro f m nokta com nokta tr unutmayın.
Tamam. Tamam.
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
WhatsApp öldürüyor.
Tövbe de.
Direksiyonda haberleşmeden ölenlerin sayısı alkollü araç kullananların sayısını geçmeye başlamış.
Abi ya çok tehlikeli ya.
Çok tehlikeli gerçekten. WhatsApp, Facebook ve Twitter ve Instagram mesajlarının yarattığı ölümcül kazaların sayısı İspanyol halkında, İspanya'da yapılmış bu araştırma ama.
Hı-hı.
seksen beş bin beş yüz on dokuz trafik kazası olmuş iki bin on dörtte bu zamana kadar.
Hı-hı.
Bunun otuz dört bininin e, sosyal medya haberleşmesi sebebi olduğu ortaya çıkmış. yüzde elli ikisi de bu otuz dört bin e, şeyin yüzde elli ikisi ne yapar?
Çok. Hı-hı.
İşte on beş on altı bin, on yedi bin kaza da ölümle sonuçlanmış. E, araç kullanırken WhatsApp, e, Twitter, Facebook, Instagram gibi sosyal iletişim araçlarından uzak durulması istenmiş İstanbul şey İspanyol medyasında.
Yazık.
Şimdi şöyle oluyor abi.
Çok tehlikeli.
E, tabii ben İspanya'ya defaten gittim yani öyle çok e, Madrid dışında böyle çok büyük Barcelona'da falan çok büyük trafik sıkışıklığı görmedim de. Şimdi orada akıyor ya trafik. Hem akan trafikte e, hem sosyal medyanın içinde olmaz. Ama mesela bizde abicim zaten iki saatte köprüden zor karşıya geçiyor.
Romanya.
Adım adım ya sen onu bırak, yeni bir Instagram icat et. Yeni bir WhatsApp <laughs> yarat.
Bir laboratuvar kur, deney yap.
Bizin ondan yok.
Ha. Bizde biraz daha düşüktür yani.
Onun yok.
Çünkü hakikaten e, akmıyor büyük şehirlerde trafik. Akmayan trafikte de bir şey söyleyeyim Pascal.
Hı, söyle abi.
Ben şimdi bir iki aydır Instagram'ın içindeyim ya. Ya trafik de çok iyi geliyor be.
Ee,
Niye? Çünkü gitmiyor abi araba.
öyle mi?
Eskiden olsaydı müzik dinliyordun ama bir şekilde sıkılıyordun.
Dergi gibi.
Evet abi, şimdi arada böyle bir kafayı eğip doğruya doğru yapmamak lazım belki ama, ama sıkışık trafikte diyorum bak. Boğaz Köprüsü trafiğinde.
Hı.
Bakıyoruz yani doğruya doğru.
Aragaz. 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 Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
Tweetlere bakalım.
Hadi bakalım abi.
Ee, Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir. Bu anonsu duyup tweet atmayanın burnunda sivilce çıksın diyelim efendim.
Evet.
Evet efendim. Ee, Hakkı Gündüz diyor ki Hacı Darth Vader yaşıyor mu? Hacı Darth Vader'dan telefon bekliyorum diyor.
Okey ben bekliyor. Bekliyorsun.
Vallahi biz Darth abiye en son kız istediydik. Biliyorsunuz onu. Hani büyük skandal olmuştu, anlattık onu size değil mi?
Ben ne yaptın ya?
E, eksik ışınlandın ya Pascal. Eksik parçanın sonradan kız kahveyi getirince tepsinin üstünde belirdi.
Tamam da abi. Benim suçum ne? Tepside geldi.
Neyse efendim ya hangi parçanın sonradan geldiğini belirtmeme gerek yok sanırım. Malum oldu herkese.
Yok.
Ha.
İşin makinesi bozukmuş.
Vallahi Hacı Darth Vader abiye zor zar zor anlattık durumu. Onu dinlemişsinizdir ya, radyoda anlattık. Onun için kızgın olduğunu düşünüyorum ama ararız yani, merak etme ararız. E, Hakkı Gündüz ararız. Aykut Tekin Demir efendim e, abi Kezban Dur olayı çok iyiymiş. E, gülmekten öldürdünüz beni.
Evet. Kezbandı çok etkili.
Evet, Kezban Dur ve Kovşay adlı yüzde yüz doğal ürünleri üretenlerle telefon bağlantıları yaptık. Yeni ürünler geldikçe de onları alacağız. Ee, Ozan Ceylan e, bana acil bir kutu Kezbandur lazım. Uzun zamandır bunu arıyordum diyor. Ürüne ulaşmamda yardımcı olun diyor. Şimdi biz Aragaz'da satış yapmıyoruz yani. Biz satış falan e, işine girmek istemiyoruz. E, sağda solda bizim programın içine advertorial e, yerleştirmiş kayıtlar falan varsa onlar yalan yani. E, Aragaz'da vergisi ödenmiş reklamların dışında e, öyle şeyler satılmıyor abicim.
Evet abi.
E, zavallı Pascal'ımı mesela doğal iktidar ilacı reklamında kullanmışlar değil mi?
Yapma ya.
Evet, senin adının resmini kullanıp işte şu doğal ilacı kullanıyorum, her an beton gibiyim, ağaç dalı gibi geziyorum falan.
Yalandır be.
Yalan tabii, ben de inanmadım.
Evet.
Tuğrul Tosun efendim e, abi şu an karşımda duruyor. Onda kulaklıklar var. Büyük ihtimalle Aragaz dinliyor. Yürüyesim geliyor. E, bir yardım demiş. E, şimdi Tuğrul adına kurban kardeşim.
Ya bacın sayılır be. Aragaz dinleyicileri de birbirine yürümesin, yanlış yapmasın ya. Yapacak olsak biz yaparız. Yapıyor muyuz?
Bazen istiyoruz ama yapmıyoruz.
Ha, işte o yüzden siz de yapmayın. Ha ama niyetin ciddiyse, kız da Aragaz dinleyicisi ise giyersin nacileri, efendi gibi gelir kızı bizden istersin efendim.
Eh. Tabii.
Evet.
Biz kız tarafı.
E, bizim racon böyle yani.
Evet.
Ozan sol yumruk negatifimizi conklayıp pozitif...
Jok değil. Jork.
Ha, ha. Ondan sonra yükleme yapan tek radyo programı var. Sizi seviyoruz brolar demiş. Pascal, e, Ozan senin oradan galiba ha?
Hı. Paris'ten mi?
Yok, Beşiktaş Çarşı'dan. Bu çocuğa e, Beşiktaş Çarşı kontluğu veriyoruz.
Ver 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 abi.
Veriyoruz.
İyi çocuğa benziyor.
Evet. Serkan Telci abi şu an mağazada gece çalışmasındayız.
Eh.
Son ses geçmiş programlarınızı dinleyerek sabaha kadar e, A V M'yi inleteceğiz.
Oh.
Emrah Serkan diyor.
Kadir bunu ne yap? A V M kontu.
Yapalım yapalım.
Heh.
Serkan ve Emrah sizi e, çalıştığınız A V M'nin Aragaz kontu ilan ediyoruz paşam. Hayırlı uğurlu olsun canım benim. Hadi topuk yaylası. Hadi canım gidelim biz de.
Bitti mi?
E bitmesin mi yavrum, saat kaç oldu ya?
Hadi o zaman hadi.
Finito kapiş. Hadi hasta la vista.
Bye bye.
Paka paka.
Au revoir.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.